Aslında aksiyonu açsak o daha güzel çıkabilir. <laughs> Moğol gibi giyinmiş. <laughs> Çok soğuk hava ya. <clears throat> Yeni camimiz. Kadıköy'e doğru gideceğiz. Dönüş vakti geldi. Ayakkabılarımı giyeyim de. Başakşehir. Davulcu var. Fırat var. Bunlar arabada kalacağım. Kalacağım burada. Oradan hızlı trene atlayıp Konya'ya devam. Ama ki, kedi arabayı çekiyor. <laughs> Evet, bunları ben ayarlarım.
Şuna bakalım.
Valizleri yükleyelim. Böyle.
Hı.
Güzel.
Şöyle.
Bu ay içinde açılacak ya şey.
Kadıköy tren istasyonumuzun orası. Bayağı kalabalık herhalde, rutin böyle. Kadıköy'deyiz. El sallayalım kamerayı. Ama bayağı değişmiş ya. Bura ben lisedeyken daha iyi. on yıl önce. Ciddi. Çekelim biraz. Stat da burada.
Nereden çıktı? Tekneler belli olsun.
Park. Burada Fener'in bir altyapı binası gibi bir şey var. Birazdan şu denize döküldüğü yer var. Orayı da çekeyim. Burada da basket sahalarında basket oynayanlar oluyor. Burada denize döküldüğü yer. Güzel ya burası. Martılar uçuyor.
Az kaldı, az kaldı. Şurada köprü var. Köprüden geçtiğimiz zaman bak karşıda küçük bir tane köşk var.
Bandırmada arkasında çam ağaçları. Evet, şimdi trene yetişeceğiz. Az kaldı, yarım saat var. Online'dan aldım. altmış beş T L. Tam Kartı eliyle aldılar biraz tiksindim oldu da. Trene bineceğiz. sekizinci vagon yine en son. Beyliktaş Mahalle. Bu istasyon güzelmiş. Üst kat olunca. Evet, şimdi bindim. Ee, altı saat falan sürüyor. Bu vagonlar güzel. Yeni trenler geniş. Koltuklar da rahat.